Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ağabeylerim, geçen hafta bu Leman dergisiyle alakalı malumunuz ortalık biraz karıştı. Sokağa çıkan insanlar vardı. Hatta öylelerinden birisi, gençlerden birisi, şeriat isteyenleri bir bir asacağız diyordu. Onu görmüşsünüzdür. Şimdi bu çocuk 18 yaşının altındaymış. Velhasıl tutuklanmış vesaire. Fakat yani bu yaştaki bir çocuk ne bilecek İslam hukukunu, ne bilecek peygamber öğretisini? Ya tam bir cahil veya bir proje olarak sahaya sürülmüş ya. Bununla alakalı yani şimdi şeriat nedir ne değildir onunla alakalı bir yer okuyacağız. Şimdi baktığımızda şeriat son 100 yıldır bu toplumda bir çöl kanunu olarak insanlara anlatılıyor. Asmak, kesmek olarak lanse ediliyor. Dolayısıyla böyle anlaşılması da gayet normal. Yani bir insan hırsız değilse, tecavüzcü değilse niye korksun şerri hükümlerden? Evet, şeriatta asmak, kesmek var. Fakat hırsızı keser, değil mi? Tecavüzcüyü işte asar, katili asar vesaire. Dolayısıyla bir insan yani kendisini suçlu olarak telakki etmiyorsa şeriattan korkması kaçınmaması gerekir, korkmaması gerekir. Çünkü bazı batılı filozofların dahi itirafıyla Murat abi ne diyor o ünlü filozoflarından birisi? Biz diyor Muhammed'in getirdiği kanunlara 2000 sene sonra batılılar olarak ulaşabilsek kendimizi bahtiyar olarak kabul ederiz diyor. Yani şeriatın getirdiği kanunlar beşeriyetin hukukunu muhafaza noktasında insanlığın ulaşamayacağı zirve noktadır. Salih abi. İnsanlığın ulaşamayacağı zirve noktadır. Evet, mesela tam bir şeriat, Asr-ı Saadet dediğimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın 30 yıllık dönemi ve devam, daha doğrusu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 23 yıllık dönemi ve devamındaki o sahabelerin dönemi, o 40-50 yıllık süreçte tam bir şeriat dönemi yaşanmış. Zaten baktığınızda 23 yılda dünyanın en bedevi kavmi en medeni hale gelmiş. Yani annesini babasını kesen insanlar karıncaya ayak basamaz hale gelmişler. Yani sadece inanç noktasında değil, hukuk noktasında baksa bile bir insan şeriata, yani Allah'ın hükümlerine taraftar olması lazım. Yani bir cehaletin neticesi olarak ben Müslüman ama şeriata karşıyım diyor. Yani sen Müslüman bile değilsin. Çünkü Müslümanlık, şeriat, iman bunlar birbirinden ayrı şeyler değil. Allah'ın kanunu. Ben evet Allah'a inanıyorum fakat kanunlarını kabul etmiyorum demek, ben inanıyorum fakat şeriata karşıyım demekle aynı şey aslında. Bu insanlara doğruyu öğretmek gerekiyor. Şimdi mesela geçtiğimiz yüzyıla, bunu girizgah olarak söylüyorum. Geçtiğimiz yüzyıla baktığımızda mesela milyonlarca insan savaşlarda katledilmiş. Doğru mu Mustafa abi? Bunu yapanlar, savaşta milyonlarca insan katledenler Müslümanlar mıymış? Değil. Şeriatla yönetilen ülkeler mi? Yine değil mesela. Yine mesela bir 150 sene önce, hatta 100 sene önceye gidin. Şeriatın tatbik edilmediği Avrupalı memleketlerde siyahi insanlar, yani o çikolata renkli insanlar kafeslerde, hayvanat bahçelerinde ne diye anlatılıyordu? Bunlar hayvandır diye anlatılmıyor mu? Çocuklara böyle sergilenmiyor muydu? Sergileniyordu.
Bakın Avrupa'da hayvan cinsinden bir cins diye siyahiler sergilenirken İslam şeriatının hakim olduğu Mekke'de siyahi olan Bilal Habeşi Kabe'nin tepesinde ezan okuyordu değil mi? Mesela Amerika'daki siyahiler tatil amaçlı mı gitmişler Amerika'ya? 150-200 sene önce çoluğundan, çocuğundan, memleketinden zorla, zulmen kopartılarak oralara niye gönderildiler? Çalışmak için göndermedi Murat abi, değil mi? Fakat işte bizim ülkemizde yani şeriat denince ne yazık ki çöl kanunu gibi anlatıldığı için son yüzyıllar özellikle yanlış anlaşılmış. O yüzden o çocuk sokağa çıkıyor, diyor ki şeriat isteyenleri bir bir asacağız diyor. Şimdi insan nedir, mahiyeti nedir, onunla alakalı dersler okumuştuk ya. Bugün biraz şeriata bakan meseleyi okuyacağız. Yani insanı sınırlayacak unsurlar ne? Şeriat, yani Allah'ın hukuku neden var? Onunla alakalı İşarat-ül İcaz'da bir yer var. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsû ubudu rabbekumullezî halakakum vellezîne kablikum leallekum tettekûn. Ellezî ceale lekumul arda firâşe ve's-semâe binâe ve enzele mines-semâi mâen fe ahrace bihi mines-semârâti rizqan lekum felâ tec'alû lillahi endâden ve entum ta'lemûn. Yani ey insanlar, sizi ve sizden evvelki yaratan Rabbinize ibadet ediniz ki, sizi ve sizden evvelkileri yaratan Rabbinize ibadet ediniz ki takva mertebesine vasıl olasınız. Ve yine Rabbinize ibadet ediniz ki arzı size döşek, semayı binanıza dam yapmış ve semadan suları indirmiş ki sizlere rızık olmak üzere yerden meyve ve sair gıdaları çıkarsın. Öyleyse Allah'a misil ve şerik yapmayınız. Bilirsiniz ki Allah'tan başka mabut ve halikiniz yoktur. Ayet-i kerimenin meali böyle. Şimdi bunun tefsiri gibi olacak burası. Mukaddeme, akaidi ve imani hükümleri kavi ve sabit kılmakla meleke haline getiren ancak ibadettir. Evet, Allah'ın emirlerini yapmaktan ve nehilerini sakınmaktan ibaret olan ibadetle vicdani ve akli olan imani hükümler terbiye edilmezse eserleri ve tesirleri zayıf kalır. Peki bakın burada ibadetin tanımını yaptı Mustafa. Diyor ki Allah'ın emirlerini yapmaktan ve nehilerini, yani yasakladıklarını sakınmaktan ibaret olan ibadet neymiş? İbadet Allah'ın emrini yapmak ve yasakladıklarından çekinmek. Bu ibadettir. Fakat diyor ki vicdani ve akli olan imani hükümler terbiye ve takviye edilmezse eserleri ve tesirleri zayıf kalır. Şimdi mesela şunu anladık geçen hafta baktığımızda, yani bir şeylerin düzelmesi ne meclis kürsüsünde binlere, milyonlara hitap etmek de oluyor, ne de sokağa çıkıp eylem yapmak da oluyor. Bir şeylerin düzelmesi tamamen insanların İmani seviyesini arttırmakla oluyor. Yani taklidi olan imandan insan tahkiki imana çıkarsa problemler yavaş yavaş düzelir. Salih abi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şeyi bu mudur? Tarzı da bu mudur? Budur değil mi? Mesela Hazreti Ömer hep anlatıyoruz. 616 yılında Müslüman olmuş. 610'da İslamiyet gelmiş. Yani bakın 40. Müslüman değil mi Hazreti Ömer? İlk 6-7 senede 40 tane Müslüman ancak var. Fakat ikinci 1000 seneye baktığımızda binlerce insan var değil mi? Demek ki bir şeylerin düzelmesi eskilerin imhasıyla değil, yenilerin ıslahıyla mümkün olabiliyor. Burada da bu var. Şimdi adam diyor ki şeriat isteriz. Şeriat bu topluma niye gelmiyor şu anda? Veya elimizden niye gitti?
Layık olmadığımız için.
Layık olmadığımız için. Ne zaman gelir?
Layık olmuş.
Layık olunca gelir değil mi? <laughs> Düz mantık yani.
Zaten bir toplum ayette de var ya, bir toplum kendini değiştirmedikçe Allah o topluma hidayet eder.
Hidayet etmez. Hadis var mesela, siz nasıl olursanız öyle idare edilirsiniz diyor Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi adam diyor ki burada zahiren ben şeriat istiyorum diyor değil mi? Şeriat gelmez. Biz layık olunca gelir. Fakat gelse bile şu anki durumda daha büyük sıkıntıları meydana getirir. Çünkü toplum onu kaldıracak seviyede
Yani inkara gidebilir.
değil. Allah tabii inkar edip.
Yani çünkü şu anda şeriat gelse birçok insan, Müslüman dediğimiz insan belki inkara gidecek.
Tabii şu an şey bile yani ismi geçtiğinde bile ben İslamiyet seçiyorum ama şeriata karşıyım diyor değil mi?
Alt seviye ona alt yapamaz.
Çünkü o seviyede değil. O yüzden diyor ki mesela imani hükümler ibadetle takviye edilmezse tesiri az kalır. Şimdi mesela Allah'ın emri olmadan bir hüküm tatbik edilse tesirsiz oluyor Murat abi. Sebebi şu. Bak herkesi öldürdükten sonra kendisini öldüren bir adama idam cezasının varlığı tesir etmez. Tek başına idam var olsa adam kendisini niye öldürsün? Değil mi? Yani adam herkesi öldürdükten sonra kendini de öldürüyor. Demek ki onun bir caydırıcılığı yok. Fakat Allah'ın hükmü vicdana yerleşirse, yani Kur'an'daki hükümler vicdana terbiye ederse o zaman adam öldürmekten çekiniyor adam. Yoksa çekinmiyor. Korkacak olsa kendisini niye öldürsün yani? İlahir. Şimdi bu hale alem İslam'ın hali hazırdaki vaziyeti şahittir ve keza ibadet dünya ve ahiret saadetlerine vesile olduğu gibi maaş ve maade yani dünya ve ahiret işlerini tanzime sebeptir ve şahsi ve nevi kemalata vasıtadır. Ve Halik ile abd arasında pek yüksek bir nispet ve şerefli bir rabıtadır. İbadet yaratılanla yaratıcı arasında yüksek bir neymiş? Rabıtaymış. Şimdi dedik ya iman insanı insan eder, belki insanı sultan eder değil mi? Şimdi bakın başka bir ayet-i kerime 23. sözde Bismillahirrahmanirrahim. Lekad halaknal insane fi ahseni takvim thumme redednahu esfele safilin illellezine amelu amilus salihat. Biz insanı ahseni takvim suretinde yarattık, sonra onu aşağıların aşağısına indirdik buyuruyor. Şimdi hem yüksek makamda yaratılmış fakat yere aşağı indiriyor. Neden? Ne diyordu? İbadet Halik'le abd arasında yüksek bir nispet ve şerefli bir rabıtadır. Yani bakın şimdi okuyacağız. Birinci nokta, insan nuru imanla âlâ-i illiğine çıkar. İman nuruyla en yüksek mertebeye çıkar. Cennete layık bir kıymet alır. Ve zulmet-i küfürle esfel-i safiline düşer. Cehenneme ehil olacak bir vaziyete girer. Demek ki yaratılış itibariyle insan ikisinin arasında bir noktada. Fakat ibadetler ve iman insan ne yapıyor? Âlâ-i illiğine, yani cennete layık bir mevkiye çıkarıyor. Olmayınca cehenneme layık insan vaziyetine giriyor. Allah Allah. Demek ki aradaki bağlantıyı kuran neymiş? İman ve ibadet bağlantısı.
Yani burada bir şey yapmayan aslında nötr kalmıyor. Aşağı iniyor abi.
Tabii tabii. İki günü bir olan zarardadır değil mi? Hadis-i şerif mesela yani. Yani şey yok. Sabit makam diye bir şey yok hacım. O meleklerde var. Melekler, şimdi oraya geleceğiz gerçekten, burada söyleyelim. Meleklerde malum nefis diye bir şey yok. Tamamen ibadet merkezli yaşıyorlar. Hayvanlara baktığınızda ve lisan-ı hal ibadet olmakla beraber fakat tamamen nefis ve hırs merkezli yaşıyorlar. İnsan ikisi arasında.
Yani insanda devamlı bir çaba olması gerekiyor. Asr suresinde de geçiyor ya işte. Hakkı ve sabrı tavsiye etmenler müstesna yanındadır.
Evet.
Yani bir faaliyet gerekiyor. Yoksa aşağı.
Aşağı iner tabii kesinlikle. Çünkü iman <clears throat> insanı Sani Zülcelal'ine nispet ediyor. Yaratıcısına nispet ediyor. İman bir intisaptır. Çok kilit cümle. İman Salih abi bir intisap, bir bağdır yani. Öyleyse insan iman ile insanda tezahür eden sanat-ı ilahi ve nukuşu esma-i Rabbaniye itibariyle bir kıymet alır. Küfür o nispeti kat eder. O kat, yani o kesmekten sonra sanat Rabbaniye gizlenir. Kıymeti yalnız madde itibariyle olur. Madde ise hem fani hem zaile hem muvakkat bir hayat-ı hayvani olduğundan kıymeti hiç hükmündedir. Şimdi biyolojik olarak hayvandan farkımız yok. Yani yeriz, içeriz, yatarız. Hayvan da yer, içer, yatar. Peki biyolojik olarak farkımız ne? Hiçbir fark yok. Bizi insan yapan neymiş? İman bir intisaptır. Yani o iman bağlılığı bizi insan yapıyor. O ki o olmayınca ne oluyor hacım? Esfeli safilin oluyor. Hayvan bile kalamıyor Salih abi. Hayvandan bile aşağı düşüyormuşuz iman olmayınca.
Çünkü cihazat var. Yani hayvanda o biyolojik şeylerin dışında çok bir cihazat yok. Yani o cihazat kullanılmayınca, yani şöyle düşün. Bir iş yerinde sana çok son sistemli bilgisayar verilmiş, birine de verilmemiş. Sen şimdi o cihazı kullanmazsan öbüründen aşağı duruma düşüyorsun.
İsraf etmiş oluyorsun.
Evet. Değil mi? i7 bir laptop almış. Sadece hesap makinesi olarak kullanıyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Halbuki hayvan kendisine yüklenen vaziyeti yapıyor. Yani bütün her şeyi tamamını yapıyor yani. Şimdi burada bir temsil var. Sanat itibariyle oraya biraz şey geçeceğim. Hülasa geçeceğim. Malum bir bakır ham madde itibariyle pek bir değeri yok. Fakat işlendikten sonra değeri ne oluyor? Birken bine katlanıyor değil mi? Burada bir sanat var, bir işleme var. İnsan da biyolojik itibariyle Salih abi hayvandan gerçekten bir farkı yok. Bütün cihazat belki aynı. Fakat akıl, taşıdığı akıl cihazı o ilahi sanat tezgahından geçince, yani insan o imanla o tezgahta işlenince ham maddeden o sanat eseri olarak ortaya çıkıyor. Yani iman insanı insan ediyor, belki insanı sultan ediyor. Şimdi bunu buraya kadar okuyacağız. Şimdi asıl yere gelelim. Hani bu iman ve küfür arasındaki irtibatı nazara vermek adına. İbadet dünya saadetine vesile olduğunu izah eden cihetler. Birisi, insan bütün hayvanlardan mümtaz ve müstesna olarak acip ve latif bir mizaçla yaratılmıştır. İnsan bütün hayvanlardan mümtaz ve müstesna olarak acip ve latif bir mizaçla yaratılmıştır. O mizaç yüzünden insanda çeşit çeşit meyiller, arzular meydana gelmiştir. Mesela insan en müntahap şeyleri ister, en güzel şeylere meyleder. Zinetleri şeyleri arzu eder, insaniyete layık bir maişet ve bir şerefle yaşamak ister. Mesela bir hayvan, yani ben bugün de Adana yiyeceğim der mi Murat abi? Demez. Ben bugün bu kıyafeti giyeceğim der mi Mustafa? Demez yani. Ya ben bugün bir Bodrum'a tatile gideyim demez yani. Fakat insan yani öyle bir donanımda yaratılmış ki, bakın çok acayip, en müntehap şeyleri ister, en güzel şeylere meyleder, zinetli şeyleri arzu eder, insaniyete layık bir maişet ve şerefle yaşamak ister. İnsaniyete layık bir şerefle. Aslında insan değerinin farkında. O yüzden hep ben, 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 ben diyor ya, kendisini bir tanrı gibi haşa kabul ediyor ya. Halbuki evet o benlik insana verilmiş. Fakat niye verilmiş o benlik? Kıyas için verilmiş değil mi? Evet, çok güzel. Vahide kıyası için verilmiş yani. Yani Cenab-ı Hak evet mesela bu vücudu insan gerçi kendisini idare edemiyor. Böyle bir söz var ya, kendine iyi bak. İnsan kendine bakamıyor hakikaten. En fazla bir dişini fırça, onu da kanatıyor zaten ya. Yani mesela vücudun veya kendi evi etrafında ve kendi evi üzerinde bir insan tasarruf var. Bu evi idare eden ben isem bu kainat evinde idare eden birisi mutlaka var olması lazım diyerekten benliğinden feragat ediyor. Asıl yaratıcıya ulaşıyor Salih abi.
Şimdi insaniyete layık bir maişet ve şerefle yaşamak ister. Şu meyillerin iktizası üzerine yiyecek, giyecek ve sair hacetlerini istediği gibi güzel bir şekilde tedarikine çok sanatlara ihtiyacı vardır. O sanatlara vukufu olmadığından ebnai cinsiyle teşriki mesai etmeye mecbur olur ki her birisi semere-i sahile arkadaşına mübadele suretiyle yardımda bulunsun ve bu sayede ihtiyaçlarını tesviye edebilsinler. Şimdi ben kendi kendimi idare ederim, ben kendi kendime yeterim diyen insanları bu cümle yalanlıyor. Şimdi yaşamak için kaç şeye muhtacız? Yeme, içme, giyinme, barınma. Doğru mu? Giyinmek için kaç tane ellere muhtacız? Salih abi sen dekorasyoncusun mesela. Elbiseyi kendin mi yapıyorsun? Mehmet amcaya muhtaç değil misin? Muhtaçsın değil mi? Şimdi sabah kahvaltı yaptınız, fırında yemek yediniz. Yani fırından ekmek geldi, yediniz mesela. O ekmeğin sofraya gelmesi aşamalarına bakalım. Yağmur, toprak, buğday, harman, un fabrikası, değirmen, fırın, işte arada geldi market, bakkal. Allah Allah, bak sadece bir ekmeğin bile tezgaha gelmesi için biz kaç tane ele muhtacız? Şimdi insan ben kendi kendime yaşayabilirim diyebilir mi? Diyemez. İnsan işte medeni olduğu için ebnai cinsiyle kendi cinsindeki insanla yaşamaya mecburdur. Ben kendi kendime yaşarım diyen bir insan aslında kendi kendine ne yapıyor? Yaşayış tarzıyla yalanlamış oluyor. Fakat asıl yere geldik. Fakat insandaki kuvve-i şeheviye, yani her şeyi arzu eden, istekli olan nefis, kuvve-i gadabiye, kuvve-i gadabiye yani gadap duygusu, hani öfkelenme ve yanlışı bertaraf etme, doğru yanlışı ayırma duygusu, kuvve-i akliye, sani tarafından tahdit edilmediğinden ve insanın cüz-i ihtiyarisiyle terakkisini temin etmek için bu kuvvetler başıboş bırakıldığından muamelatta zulüm ve tecavüzler vuku'a gelir. Şimdi kuvve-i gadabiye, kuvve-i akliye, kuvve-i şeheviye. Kuvve-i şeheviye her şeyi arzu eden nefis. Kuvve-i gadabiye doğruyu yanlışı ayırt eden ve öfkeyi dizginleyen hissiyatımız, bir kuvvemiz, ya bir cihazımız tabiri caizse. Bir de kuvve-i akliye, değil mi? Yani işte doğruyu yanlışı, işte bir şeyleri böyle şey yapma noktasında bunlar hep cihazattır. Bunlar diyor yaratıcımız tarafından sınırlandırılmamış. Bak, yaratıcımız tarafından sınırlandırılmamış. Bir melekte bu sınırlandırılmış mı? Sadece ibadetle meşgul. Bir hayvanda bu sınırlandırılmış mı? Sadece şehvani şeylerle meşgul. Fakat insan melek ve hayvan arasında, yani لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَكْوِيمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ esfeli safilin. Ahseni takvimken esfeli safilin bile olabiliyor ya. Yukarı aşağı gidiş gelişi mutlaka var. Allah diyor bu kuvveleri neden sınırlandırmamış? Okuyalım. Bakın bu kuvvetler başıboş bırakıldığından muamelatta zulüm ve tecavüzler meydana gelir. Muamelatta. Yani insan neden mesela Bir başkasının hakkını gasp ediyor veya bir başkasına zarar veriyor? Kendindeki bu kuvveler sınırlandırılmadığı için. Peki neden sınırlandırılmıyor? Bu tecavüzleri önlemek için cemaat-i insaniye, insan cemaatleri çalışmalarının semerelerini mübadele etmekle adalete muhtaçtır. Yani bu kuvveler sınırlandırılmamış ya. Bunlar sınırlandırılmadığı için biz birbirimizle mecburen yaşamaya mecburuz ve anlaşarak yaşamaya mecburuz. Şimdi bu üç tane sınıra bir hat konulmasa, bir arada yaşasak ve bu kuvvelerle beraber yaşasak ne olur ortalık? Kaos olur. Kainat diyor her ferdin rızasına göre nizama girse fesada uğrar. Bak kainat her ferdin rızasına göre nizama girse fesada uğrar. Adalete muhtaçtır. Fakat lakin her ferdin aklı adaleti idrakten aciz olduğundan külli bir akla ihtiyaç vardır ki fertler o külli akıldan istifade etsinler. Öyle külli bir akıl da ancak kanun şeklinde olur. Öyle bir kanun ancak şeriattır. Ya
İşte bunu insan ya da toplum genelde menfi olarak devletin koyduğu külli kanuna uyuyor. Aslında o da böyle sıkıntılara sebep oluyor.
öyle.
Şeriat anlamında uysa çok daha sükunet, adalet daha uygun olacak.
Ya bak buranın hülasası şöyle, doğru hacım. Şimdi mesela Cenab-ı Hak insanı yaratmış değil mi? Ve insanın kullanma kılavuzu olarak da Kur'an-ı Kerim'ini, devamında peygamberini göndermiş Salih abi. Şimdi ezelden ebede, yani zaman kavramı Allah için yok, bize göre var. Allah öyle bir eser yazıp göndermiş ki bize bütün zamanları ihtiva eden, içine alan bir eser olarak Kur'an-ı Kerim var. Olmuş olacak her şeyi yazmış ya işte, vela ratbin vela yabisin illa fi kitab mübin. Şimdi Allah öyle bir kanun yazmış ki bize her asırda ihtiyaç olacak şekilde. Şimdi beşeri kanunlar bütün zamanları kavrayamadığı için zamana mağlup düşüyor mu hacım? Düşüyor. Bugün yazdığımız bir kanunu biz 3-5 sene sonra değiştiriyor muyuz? Değiştiriyor. Çünkü teknolojiye ve gelişmelere mevcut insanların ihatası yetişemediği için zamanı o kanunlar mağlup düşüyor. Fakat şeriat Allah'ın kanunları bütün zamanları kapsayacak şekilde gönderildiği için ya Kur'an'da bugün hüküm böyle mi yarın değiştirek demiyoruz. Deyince ne oluyor? Bugünkü problemler ortaya çıkıyor işte.
Sadece zaman değil ki. Mesela kadının fıtratını, erkeğin fıtratını en iyi yaratan bilir.
Evet.
Kadın erkek eşitlik deniliyor ya mesela. Burada beşeri bir sistemle bakılıyor. Halbuki Allah daha külli bir şeyle sunuyor. İşte miras meselesi de geçen oldu ya.
Evet, geçen hafta. Öyle. Yani şimdi kuvve-i şehviye, kuvve-i gadabiye, kuvve-i akliye. Bu üç hissiyatı dizginleyecek şekilde Şimdi bu insanların bu üç kuvveyi taşıdıkları, yani taşıyan insan bizlerin bir arada yaşaması için bunlar dizginleyecek bir şeye ihtiyaç var. Bu nedir? Adalettir. Bu adalet temin edecek nedir? Kanundur. Böyle bir kanun da ancak nedir? Şeriattır. Çünkü şeriat bütün asırları kapsar. İnsanların nazarı gibi belli bir zamanı kapsayan bir bakış açısıyla dar bakış açısına sahip değil. Bütün asırları kaplıyor. Bugün problemlerin temelinde şerri hükümlerinden gafil olmak yatıyor. Vallahi öyle. İslam nizamının hakim olduğu ne diyor hep anlatıyoruz. Ömer bin Abdülaziz döneminde Afrika'da şeriata muhtaç, zekata muhtaç insan bulunamamış. Osmanlı'da olmuş mesela. Orhan Gazi döneminde Bursa'da zekata muhtaç yine fakir bulunamamış mesela yani. Bunlar yaşanmış. Bunlar böyle hikaye tarihi şeyler değil yani. Ama kapitalizmin hakim olduğu bugünkü dünyada insanlar açlıktan ölüyor ya. Burnumuzun dibinde yüz binlerce insan yani soykırım ötesi katliama maruz kalıyor ve kimsenin sesi çıkmıyor yani. İslam şeriatı hakim olsa böyle olur muydu? Olmazdı Salih abi. Demek ki mesele sokağa çıkıp eylem yapmak değil. Çıkıp kürsüye milyonlara hitap etmek değil. Vallahi insanların imani seviyesini arttırabilirsek ancak o zaman muvaffak olabiliriz yani. Sonra o şeriatın tesirini, icrasını, tatbikini temin edecek bir merci, bir sahip lazımdır. Dedik ki şimdi aşama aşama gidiyor. Sonra o şeriatın tesirini, icrasını, tatbikini temin edecek bir merci, bir sahip lazımdır. O merci ve o sahip de ancak peygamberdir. Peygamber olan zatın da zahiren ve batinen halka olan hakimiyetini devam ettirmek için maddi ve manevi bir ulviyete ve bir imtiyaza ihtiyacı olduğu gibi Halık'la olan derece-i münasebet ve alakasını göstermek için de bir delile ihtiyacı vardır. Böyle bir delil de ancak nedir? Mucizelerdir değil mi? Mucizelerdir. Evet, mesela ortaya çıkıyorsunuz. Bunun düzelmesi ancak böyle olabilir diyorsunuz. Peki sen böyle diyorsun ama bize bir mucize göster diyorlar değil mi? Biz sana tabi olalım. Madem böyle toplumu ıslah edecek kanunları ortaya sürüyorsun ama sende bir şey görmemiz lazım. Öyle bir delil de ancak mucizelerdir. Sonra Cenab-ı Hakk'ın emirlerine ve nehilerine itaat ve inkiyada tesis ve temin etmek için saninin azametini zihinlerde tespit etmeye ihtiyaç vardır. Bu tespitte ancak akaidle yani ahkam-ı imaniyenin tecellisiyle olur. Ahkam-ı imaniyenin, imani hükümlerin tecellisiyle olur. İmani hükümlerin takviye ve inkişaf ettirilmesi ancak tekrarla teceddüd eden ibadette olur. Neden mesela sürekli ibadet ediyoruz? Mesela bugün yaptın, yarın yapmadın. Ha diyorlar ya hep haftanın bir günü bari izin olsa. Olmuyor işte. Yani onun o hükmün tesirini devam ettirilmesi için devamlı olması lazım.
Değil mi? Devam olmayan bir şeyde lezzet yok. Daimi akan bir çeşme sabit bir göle tercih edilir. Az da olsa devamlı ibadet daha makbuldür. Bunlar hep bu hikmetlerden dolayı Murat abi yani. Yani bugün yaptım, yarın yapmadım. Hükmün tesiri olmuyor. Her zaman ihtiyaç olduğu için her zaman ibadete ihtiyaç var. Nasıl ki insan vücudunun yemeye, içmeye, havayı teneffüs etmeye her gün ihtiyacı var. İnsan ruhunun, kalbinin ve vicdanın da ibadetlere ihtiyacı var. Ama işte şeriat özellikle insanın dünya hayatını nizamına vesile olduğu gibi ahireti de tesis etmeye vesiledir. Cenab-ı Hak bu hakikatleri anlamayı, idrak etmeyi bizlere nasip eylesin. Son cümleyi okuyorum. İhtar, ibadetin ruhu ihlastır. İbadetin ruhu ihlastır. İhlas ise yapılan ibadetin yalnız emredildiği için yapılmasıdır. Çok güzel. İhlas, yapılan ibadetin yalnız emredildiği için yapılması. Mesela öğle namazını kılacağız. Akşamı, yatsıyı. Çok ağır geliyor bazen değil mi Mustafa abi? Halbuki 5-10 dakikalık bir meşguliyet yani. Ama zor olarak da olsa yapınca işte ihlas manasına geliyor Murat abi. Zorla hani lezzet almak şart değil.
Yani illa lezzet almak.
Zaten nefis istemiyor ki lezzet almayı. Nefis zaten ibadeti istemiyor. Zorla secdeye gitmek işte ihlas oluyor. Çünkü Allah emretmiş. Emredildiği için yapılmasıdır yani.
Aslında bazı lezzetli şeylerde daha büyük tehlike var. Diyelim Ramazan'da iftara çağırıyorsun. Orada millete gösteri yapmak için hani ben de şunu yaptım, ben de bunu yaptım hissiyatı girebiliyor. Ondan lezzet aldım zannediyorsun da o tehlikeye giriyor aslında.
Evet, lezzetli fakat safi değildir değil mi? Safi, saf değildir yani. İbadetin ruhu ihlastır. İhlas ise yapılan ibadetin yalnız emredildiği için yapılmasıdır. Eğer başka bir hikmet ve bir fayda ibadete illet gösterilse o ibadet batıldır. Faydeler, hikmetler yalnız mürecceh olabilirler. İllet olamazlar. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.